Günlerden bir gün Fransızların yağmaları ve akınlarından bıkan Alman çiftçileri dönemin Osmanlı Sultanı'na mektup yazarak yardım diledi. Ve bunun üzerine Osmanlı sizce silah mı asker mi yolladı? Hayır, bunların hiçbiri değil. Tam olarak bir sandık dolusu Yeniçeri kıyafeti yolladı. Bunu yapmalarındaki sebep Osmanlı'nın o dönemde iç karışıklıklarla uğraşması. Fakat yardım dileyen birini de görmezden gelemezlerdi. Bunun üzerine dahiyane bir fikir bulan Osmanlı Sultanı Fransızların korkak bir millet olduğunu, sadece Yeniçeri kıyafetleri yollamanın yeterli olacağını düşündü. Ki gerçekten de Fransızlar kıyafetleri giyinen Almanları Türk sanıp Osmanlı'nın yardıma geldiğini düşünerek saldırıları durdurmuştu. Eminim ki savaş deyince hafızalarınızda galibiyetleriyle, şanlı destanlarıyla dünyaya nam salmış birçok savaş canlanmakta. Fakat şu anda dinleyeceğiniz savaş ise belki de dünya tarihinin en trajikomik olanıdır. Peki ne mi oldu bu savaşta? Şöyle ki Avustralya ordusu ve deve kuşları <laughs> arasında bir gerilim ardından savaş başladı. Daha da garip olanı ise savaşı deve kuşları kazandı. <laughs> Olay emu deve kuşlarının tarım alanlarına göç etmesiyle başlamıştır. Bu durum çiftçiler adına bir kriz haline dönüşünce çözüm önerisi dönemin savunma bakanı Lewis'ten gelir. Karşısında azılı düşman olarak gördüğü rakipler birer hayvandı. Sanırım bunun bilincinde olamayacak ki ağır makineli tüfekler ve fazlaca cephaneyle deve kuşlarına savaş açtı. Süreçte on binden fazla cephane harcansa da sadece on ila on beş kuşaklanmıştı. İstenen başarıya ulaşılamayınca komutan Meredith ordusuna çekilme emri vermiştir. Ve böylece tarihe geçen gülünç bir savaşın imzası da atılmıştır. Atatürk'ün hiç çocuğu olmadığını herkes biliyordur. Fakat şu anda yeryüzünde Atatürk'le aynı kanı taşıyan biri var desem inanır mıydınız? İnanın, çünkü bu gerçek. O kişi Selin Söğütlügil'dir. Peki bu nasıl olabilir? Tamam, bu konuda rahat olun. Kendisi doğrudan Atatürk'ün kızı veya torunu falan değil. Atatürk'ün amcası Kırmızı Hafız Mehmet Emin Efendi'nin torunu Hayrettin Oytun Söğütlügil'in kızıdır kendisi. altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş yılında A B D'nin Michigan eyaletinde dünyaya gelen Selin Söğütlügil şu anda tam elli bir yaşında, eğitim seviyesi yüksek biridir. Ki halen Londra'da Regent's University Film Media and Drama School'da senaryo ve film prodüksiyonu olarak yüksek lisans yapmaktadır. Daha da ilerisinde yurt içi ve yurt dışı tecrübeleri sonucunda edebiyat aşkına yakalandı, Kanatlarım Aşktandı isimli bir şiir kitabını yazarak iki bin on beş yılında bunu yayınladı. Yani bu durumda sizlere dünyada en çok tanınan Türk'ü sorsaydım kim derdiniz? Dünya genelinde yapılan bir araştırma ki buna Türkiye'de dahil, dünyada en çok tanınan Türk'ün Fatih Sultan Mehmet olduğunu gösterdi. Ki hemen ardı sıra Mustafa Kemal Atatürk gelmektedir. Peki Fatih Sultan Mehmet neden bu kadar ünlü? Çünkü o belki de Avrupa'nın en önemli şehri olan Konstantinopol yani İstanbul'u daha yirmi bir yaşındayken fethetti. Dahası çağının ötesindeki savaş stratejileriyle dikkat çekerken Sanatta ve edebiyattaki yeteneğini ve ilgisini de göstererek bu sıralamada birinci olmayı zaten fazlasıyla hak etti. Osmanlı'nın en kudretli padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman'ın Cengiz Han soyundan geldiğini biliyor muydunuz? Durun <laughs> hemen hemen celallenmeyin. Biliyorum Kanuni Selim'in oğlu ve o da diğer Osmanlı padişahları gibi Osman Bey'in soyundan geliyor. Fakat asıl olay Selim Han'ın karısı Ayşe Hafsa Hatun'da başlıyor. Kendisi Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızıdır. Mengli Giray Han da Cengiz Han'ın büyük oğlu Cüci Han'ın on ikinci kuşaktan öz be öz torunudur. Belki de Kanuni'nin Osmanlı'da var olmuş en güçlü padişah olması tesadüf değildir. Endonezya'nın Sumatra adasındaki en büyük kilise çanının eski bir Türk topundan yapıldığını ve üzerinde ikinci Selim'in tuğrası olduğunu biliyor muydunuz? Bu top on altıncı yüzyılda Sumatra Müslümanlarına yardım için İstanbul'dan gönderilen Türk döküm ustaları tarafından üretilmiştir. Üzerine de bu ada Müslümanlarının Türkiye'ye tabiyeti alameti olarak padişahın tuğrası konulmuştur yazılmakta. Daha öncesinde hiç Avusturya ordusu ve Türk korkusu savaşını duydunuz mu? Büyük ihtimalle duymadınız. Çünkü bunu ben uydurdum. Aslında Şebeş Muharebesi diye geçen savaş, Macar ordusunun kendi kendisiyle savaşıp Türklerin galip olmasıyla sonuçlanmıştır. Şöyle ki bin yedi yüz seksen yedide Macar ordusu Osmanlı'ya karşı savaşmak için Karanşebeş bölgesine gelip ordugah kurar. O sırada Avusturya ordusu Alman, Macar gibi birçok etnik gruba ev sahipliği yapmaktadır. Bunun sonucu olarak Alman süvarileri ordunun geri kalanından ayrı bir şekilde alkol alıp sarhoş olduktan sonra Avusturya piyadeleriyle aralarında bir sürtüşme gerçekleşir. Bunun sonunda ise silahlar ateşlenmiştir. Ordunun geri kalanı ise çatışmadan Türklerin karargahı bastığını sanıp Türk, Türk diye bağırınca işler iyice kızışmış ve Avusturya ordusu kendi kendilerine savaşıp on binden fazla kayıp vermiştir.
Bu nedir lan?
Antik Mısır denildiğinde akla gelen ilk hükümdarlardan birisi elbette ki Kleopatra. Ama burada garip bir problem ortaya çıkıyor. Kleopatra'nın kendisi Mısırlı falan değil. Durun durun hemen celallenmeyin. O bir Yunanlıydı. Kleopatra'nın ailesi Ptolemies Yunanistan'dan Mısır'a göç etmişti. Kleopatra Mısır'da doğdu ama aslında o Makedonya kökenliydi. Bu yüzden Rosetta taşı da dahil olmak üzere mahkeme belgeleri hem Yunan hem de Mısır dillerinde yazılmıştı.